yirmi gündür Niğde Demokrasi Meydanı'nda bir tarih yazıyorsunuz. FETÖ terör örgütünün mensuplarının bu milletin tanklarıyla, toplarıyla bu milletin iradesini gasp etmesine müsaade etmeyen sevgili liderler, sizler hoş geldiniz. Bu meydanda sadece gelip coşarak bir demokrasi nöbeti tutmuyorsunuz. Yavrularımıza, çocuklarımıza, torunlarımıza aydınlık bir Türkiye mirasının nöbetini tutuyorsunuz. Çünkü on beş Temmuz'da bu milletin kendi imkanlarıyla aldığı tankları, topları bu FETÖ'cü teröristler bu millete doğrulttular. Ama siz o kendi tanklarımızın, toplarımızın üzerine çıkarak bu FETÖ'cü teröristlerden, bu işgalcilerden, bu teröristlerden demokrasimizi de, milletimizin iradesini de siz kurtardınız. İşte bir gün tarih bugünü yazarken hepinizin bu meydanları dolduran aziz Türk milletinin her ferdinin her yaptığı yiğitçe bu hareketi çocuklarınız tarihte gururla okuyacaklar. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bakın görüyorsunuz, Batı'dan Amerika'ya hepsi bu teröristlere ümit bağlamışlar. Açığa çıktı şimdi. Hepsi açığa düştüler. Türkiye'yi parçalamak için, bu ülkeyi bölmek için hepsi birliktelik yapmışlar. Ama öncelikle aziz Türk milletinin feraseti, sonra da yeryüzündeki, dünyadaki mazlumların duaları, işte o teröristlerin ve onlara bel bağlayan tüm ne kadar müstefiler varsa hepsinin oyununu Cenab-ı Hak boşa çıkarttı. Ve mekeru ve mekerallah. Oyunların, oyunların bozucusu da en büyük oyunu kuran da yüce yaratandır. Bunu hesaplamadılar ama görüyorsunuz on beş Temmuz'dan beri Türkiye'nin her köşesinde, her renkten, her düşünceden bu ülkenin insanları iradelerine sahip çıkıyorlar. Allah hepinizden razı olsun. Nöbetiniz kutlu olsun. Akşamınız hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.
Evet, teşekkür ediyoruz. İki Karabağ.